Arkadaşlar. Lan bu sefer de kuş videomu baltalıyor <laughs> bana. Görüyorsunuz, anlatmaya çok da gerek yok. Bak hiçbir şey yok. Dur bekle, al eşyayı yere at, kapat. Spike zartı zurtu kuşanmayı da kapat. Süleyman Çakır bizi taşıyacak. Süleyman Çakır ve Celal Şengör kombosu bizi taşıyacakmış gibi hissediyorum. Şimdi siz Süleyman Çakır'ı göremiyorsunuz muhtemelen. İsmini, cismini.
Oğlum bu beşinci. Bak oğlum ben Celal Şengör. Sikerim size ha. Arka.
Reload da atamıyorum ki. Sağ klik de atamıyorum. Hiçbir şey atamıyorum. Buradan aşağı bile inemeyeceğim ki lan.
Aga be ah be abi, aga be ah.
Hiçbir şey atamıyorum. Şuraya bile zıplayamıyorum arkadaşlar. Aciz ampute gibi bir şeyim var ya şu an.
Hay Spike annene girsin ya.
Şu silahı alayım ya. En sevdiğim silah ama alamıyorum bak. Hayat bana zulüm zorbalık. LFT Seppi'den daha iyiyim şu an. <laughs> Öyle bir durum var. Aa, Spike'ı bana vermişler. Neyse öleyim bari, alsınlar geri Spike'ı. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Çok zor, çok zor. Reyna pushlayacağım, bekle amına koyayım.
<laughs>
Ya biliyordum böyle olacağını ya. İsteğim sadece şu oyundan bir kille çıkmak. Şuna bak. Aynen, bir bu eksikti kanka. Bir bu eksikti. Benim fonksiyonlara bırak.
Watch out, watch out, watch out! His name is John C.
Bir tane kill yazdı. Yazar. 2 3. Spike'ı kuramayacağım ki. <laughs> Lan neye yaradı? Spike'ı kuramıyorum.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Bot taklidi yapıyorum. Patladım ama. <laughs> <laughs> Elveda. Kamber alıyorum. Ve o sonra iki vurup çıkıyorum. Çünkü niye? Bir tek klavyemdeki W tuşu <laughs> çalışıyor. O yüzden. Basıyorlar buraya. Ne yapacağım oğlum ben?
Direkt veriyoruz.
<laughs> Çıkamadım ki <laughs> kanka. Çıkamadım. İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz. Oğlum o nasıl TP?
Ne yap?
Yine A oynuyorlar. Orba alayım mı? Bakın orba alacağım.
Olamaz. Öyle bizim böyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
Hay amınıza koyayım sizin oynayacağınız oyunu lan, info verin lan yarraklar.
Bak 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 bak. Omen omen hareketler. <laughs> 1000 IQ omen amına koyayım. Allah'ım görünmezlik duası. Amin enter. <laughs> Kolaydı, kolaydı. İlla abi bütün tuşlara geçeyim, seni böyle dümdüz mü edeyim, yatırayım, sikeyim, ters çevireyim, Vandalla Şerif'le perişan mı edeyim, onu mu istiyorsun yani? Oyna işte yarak kafa oyununu. Sinir ediyorlar ya beni chatim. C var, smoke geldi. Böyle yarrak gibi smoke atarsan bak şimdi. Anayını amına sokacağım. Yapma. Lan sağ kliğim yok. Bir şey olmaz, böyle vuracağız artık. Vuracağız. Geri dönmem için de şöyle bir manevra almam lazım. Bir tane attım attım atamadım. Attım vallahi. Lan sen ne yapıyorsun?
Sage harika bir oyuncu amına koyayım ya, vallahi billahi.
Gel oç.
Puh, amına koy. Evet.
Böyle ana. Böyle veririm ağzına. Gel.
Vur oğlum.
Sen de gel.
Akuva yapacaksın amına koy.
Ay senin sülaleni sikeyim.
Başka iste.
Sülaleni
Çek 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 çek.
Arka geldi arka.
Elini indir, hareket yapma amını.
Sağda evet orada.
Nerede o? Spike al getir hele ya.
Amına kodum köşede işte köşede.
Kanka ne yapıyorsun? Benim klavyedeki tuşlar çalışmıyor kanka.
Oğlum niye oynuyorsun o zaman oyunu ya? Dereceli girmişsin bir de amına koyayım. Nasıl bir mantık bu ya?
Kanka <laughs> oyundayken bozuldu amına kodumu. W çalışıyor, sol klik çalışıyor bir de. Şuna bak, kaldım burada amına kodumu. Silahı bile atamıyorum.
Niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya.
Biz buradayız.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
Helal, çok iyi, çok iyi. Bir kişi bir kişidir amına.
<laughs> Bu halimle bile 12 tane adam vurdum, yoksa var ya Bridge böyle de çok fena bulilerdi. Şu an var ya hayatta olmak isteyeceğim en son yer Omen. O böyle en son olmak isteyeceğim kişi şu Omen. <laughs> Bak. Az daha bıçak yiyecektim var ya.
Ey dokunmayın çok fena ya.
Lan çıkamıyorum buradan. 108 lan. Hayatım çok kötü lan.